Kirpiği kaşı menem ve Mardineli Mardin'e düştüm senin derdine. Bu canım kurban olsun senin gibi geline. Hey hey! Kızlar gelse sürülseler sürüylen sürüylen, dönüp bakmam işim olmaz birine kardeş. Çünkü yanıyorum bir Sivaslı uğruna, ölüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı zaten yarim yaralı, zaralı zaten yarim zaralı. Hey hey! Ondan başkasına gönül tövbeli tövbeli, İster ise olsun dünya güzeli kardeş. Çünkü yanıyorum ben yarimin yoluna, ölüyorum uğruna, ölüyorum zaten gönlüm yaralı yaralı. Ah bir yarim zaralı zaralı. Yanıyorum bir Sivaslı uğruna, ölüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönlüm yaralı zaralı, zaten yarim zaralı zaralı. Hey hey! Dereler buz bağladı, avcılar iz bağladı. Beni bir gelin gördü, yaramı tuz bağladı. Ağam da ben Sivaslıyam, paşam da ben Sivaslıyam. Dan bir yer sevdim, onun için yanıyam. Ağam da ben Sivaslıyam, paşam da ben Divrikliyem. Divrik'ten bir yar sevdim, onun için yanıyam. Hey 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 hey!
Derelerin uzunu, kıramadım buzunu. Aldım Çerkez kızını, çekemedim nazını. Ağam da ben Sivaslıyam, paşam da ben Sivaslıyam. Sivas'tan bir yer sevdim, onun için yanıyam. Ağam da ben Sivaslıyam, paşam da ben Sivaslıyam. Odur'dan bir yer sevdim, onun için yanıyam. Hey hey hey! Uzaktan yakından yük çekme bana, sana senin gibi gibi baktığım ise yok. Efendi görürüz bütün insana, hakkın kullarını vurdum ise yok. Yuh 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 soyanlara, soyup kaçıp kıyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara yuh. Hey hey! Aman güzel yavaş yürü, canımsın cananım vay vay. Yoldaki taşa değersin ne canım cananım vay vay. Sen eyle bir güzelsin ki canımsın cananım vay vay. Dokuz kardeşe değersin ne canım cananım vay vay. Hey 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 hey! Lan tam tam hey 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 hey! Aha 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 aha!
Loy loy kız Bahri, sarayım seni bari. Sevdim de anlamadım, gel görem seni yari. Loy loy kız Bahri, sarayım seni bari. Sevdim de ağlamadım, terk eden bu diyarı. Pencereden bakan yar, şu gönlümü yakan yar, şu bahtıma sen düştün, gel etme beni deli. Loy loy kız Bahri, sarayım seni bari. Sevdim de ağlamadım, terk eden bu diyarı. Loy loy kız Bahri, sarayım seni bari. Sevdim de ağlamadım, terk eden bu diyarı. Mardin kapı şen olur, lele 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 hanım. Mardin kapı şen olur, dibi değirmen olur. Buralarda yar seven, vallahi veren olur. Lele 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 hanım. Buralarda yar seven, vallahi veren olur. Lele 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 hanım. Le hanım saklanmayın, sormuyorsan geç kalmayın. Göğsüme vura vura çürüttün sol yanımı eyle. Lele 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 hanım. Le hanım saklanmayın, sormuyorsan geç kalmayın. Göğsüme vura vura çürüttün sol yanımı eyle. Lele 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 hanım. Hey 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 hey. Döndüm daldan kopan kuru yaprağa. Seher yeli dağıt beni, kır beni. Götür tozlarımı buradan uzağa. Karın çıplak ayağına sür beni. Leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley. Şimdi biz program saatimizi sanırım geçirdik. Bir işaret edip arkadaşlar duruyorlar. Özür diliyoruz, Arzu kardeşimin sahnesinden de aldık biraz ama ben sizlerden ayrılamadım. Sizleri çok seviyorum. Ben ve değerli arkadaşlarım bir hatası, kusuru varsa affola diyorum. Önünüzde saygıyla eğiliyorum. Teşekkür ederim. Ayrıca Burada bütün akrabalarım var. Odur'dan gelen değerli muhtar beyimiz de var. Sait Bey, teyze çocuklarım, bütün onlara da gönülden selamlar ve geldiğiniz için uzak yerlerden hepinizi gerçekten gönlümle öpüyorum. Bir hatam, kusurum varsa affola diyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Sağ olun. Cumhuriyet çocuğu olarak bir Cumhuriyetimizin 100. yılını da gönülden kutluyorum. Daha nice yüzyıllara diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, biz de sana nice uzun yıllar diyoruz. Yıl 2006'ydı en son birlikte sahne yaptığımızda. O gün de sahnede giderken bir de bir araya gelememiştik yoğun ilgiden dolayı. Bugün de beni sahnede atlatan ilk solist üstad olarak tarihe geçti. Alkışlar geliyor. Gençlik yıllarımda saçlarım hep Murat Başaran gibi olsun isterdim. Ulaşabildiğim nokta bu kadar oldu. Evet, aşk şarkılarının en güzel ismi. Sahnelerin prensi, eskimeyen tat, aynı lezzet. Alkışlar bir kez daha değerli hemşerimiz Murat Başaran için geliyor. Harikaydı her şey, mükemmelsiniz. Evet, Cumhuriyetimizin 100. yıl anısına Divriği halkı adına bir plaketimiz olacak değerli üstadımıza. Bir alkışla orkestramıza geliyor. Harikaydınız bu akşam. Evet, kıymetli belediye başkanımız Sayın Hakan Gök Beyefendi'yi ben buraya davet ediyorum. Bir Sivaslı, bir Divriğili olarak değerli üstadımıza plaket takdimi için kıymetli başkanımı buraya davet ediyorum. Gerçekten de var ol başkan. Sizinle birlikte var olsun. Divriği ile birlikte var olsun başkanımız.
Efendim, bu güzel plaketi evimin bir köşesinde ömrüm boyunca saklayacağım. Sizden ve değerli başkanımdan aldığım için. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sahne süper, ses süper. Gerçekten Divriği süper. Cumhuriyet'in 100. yılı süper. İyi ki varsınız. İyi ki dışarıdaki hemşerilerimiz, dostlarımız da var.
Evet, büyük alkışlar değerli başkanımız için geliyor. Ve bu güzel akşamda Divriği'ye yakışır güzel bir alkışla. Üstadımızı genç kalma dileğiyle ve sevgisiyle gönderiyoruz.
Teşekkür ederim. O alkışların en güzelini değerli orkestram için istiyorum. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi ki bizimle oldu. İyi ki bu akşam bizimleydi. Nasıl gidiyor Cumhuriyet coşkusu?
Zaten hiç hak etmedim. Kör, sevdim ama değmezsin. Nankör, kıymet nedir bilmezsin. Körsün kör, seni sevene Göremedin. Boş ver, zaten hiç hak etmedin.
Harikasınız, bir alkışla değerli vokaliste geliyor. Harikaydı her şey. Çocuklar maşallah, burası bayanlar matinesi gibi olmuş sahne. Harikasınız. Çocuklara sahne önüne kondurmayı ben bir tek matinelerde görüyordum. Bir de burada gördüm. Aslında söylemek istediğim şu. O kadar mükemmel ve muazzamsınız ki ben bir sahneyi, bir programı olaysız, problemsiz atlattığım ilçelerden, illerden nadir bir yer. Size sonsuz teşekkür ediyorum. Harikasınız bu akşam. Bizler de sahnemizi yaparken son derece